Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanardağ deneyi yapacağız. Ben bu deneyi daha önce yapmıştım. Çok kolay malzemeleri var. Siz de yapabilirsiniz. Malzemelerimiz sıcak su, sirke, karbonat, sıvı deterjan, toz deterjan da olabilir ve bir adet kutu. Şimdi ilk önce sıcak suyumuzu dökelim. Sonra bulaşık deterjanımızı koyalım. Şöyle yapalım. Tamamdır. Sonra da karbonatı koyalım. İsterseniz siz de gıda boyası, kırmızı gıda boyası kullanabilirsiniz. Daha gerçekçi olur. Ve son olarak sirkemizi dökeceğiz. Oo! Birazcık da dökersek daha fazla tepkimeye girer. Oo, oo, oo. Bayağı büyük bir şey oldu. Yani <laughs> ben hiç daha önce bu kadar büyük bir şey yapmamıştım yani. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.